Evet canlarım, bugün ses sakin konuşmak istiyorum. <laughs> Yapamıyorum ben, ne biçim bir insanım valla. Şey gibiyim ben, hiperaktif, hiperaktif. Tam buldum ha.
Hı hı.
Evet canlarım, tatlışlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle izleyen niyetini kahve falını açacağız yine. Dostlarım hemen ona başlamadan önce... Ay, ay. <laughs> Bazen çok konuşunca yoruluyor ağzım ya. Vallahi ne biçim insan ben bilmiyorum.
Şimdi ben bakarken sen bak.
<laughs> Evet.
Bekle dinle.
Canlarım kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve like butonuna basarsanız çok güzel olur. Özel açılımlarımız ücretli. Özel açılım yaptırmak isteyenler yorumlar kısmında bana ulaşsınlar. Ha Fatma ben yorumla uğraşmak istemiyorum diyorsanız da EGE'de Anne Kız'ın Yaşantısı Instagram adresimizden bize yazabilirsiniz. Ayrıca da ikinci bir kanal daha açtık. EGE'de Anne Kız'ın Yaşantısı 2 diye. Oraya da abone olup bize destek olursanız çok güzel olur. Çok seviniriz diyorum. Dostlarım, bir denelerim, tatlışlarım. Bugün annem izleyen niyetine kahve falan açacak ve ben fazla uzatmadan annemi atıyorum.
Evet canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Uj bulduk, uj bulduk.
<laughs> Şey var, eski Selanikler öyle konuşuyor.
Uj bulduk. <laughs> Ha, evet.
Hoş bulduk diye. O güzel bir konuşmadır ha. Çok da şahanedir.
Evet.
Benim de hoşuma gider. Allah herkese güzellikle, sağlıklı dinlemeyi, oturmayı, yaşamayı nasip etsin. Tamam mı canlarım?
Amin, amin.
Şimdi sizi fazla bekletmeden ben falıma başlayayım. Şehir dışına yola gidecek olanlarımız var. Gelmişsiniz, güzel vakit geçirmişsiniz, zamanınız da güzel geçmiş ama giderken biraz sulu gözlülük yapacaksınız. Biraz ağlayacaksınız. Demek ki uzaktan geldiniz siz buralara. Allah hayırlı yolculuklar versin. Bir daha dönüşü olur. Gider gelirsin. Sağ salim gidin, sağ salim gelin geliyor. Canlarım gerçekten o kadar güzel ki. Ama siz bu yola gidemiyorsunuz. Kalıyor. Erteleniyor. Ağlıyorsunuz gitmek için ama birkaç gün ertelenecek bu yolunuz sizin. Böyle nasıl diyeyim, içiniz kabarmış, öfkelenmiş. Ya öyle bir şey ki hindi hindi üstünde şuna bak. <laughs>
Gülüyor hindi kalabalığa girmiş ne demiş? Bu ne kalabalık, bu ne kalabalık demiş. <laughs> Gereksiz bilgini paylaştım.
Öfkelenmişsiniz. Ama şöyle bir şey <laughs> gari. Bu bir türbe durumunuz var hayatım. Bir türbeye gidin. Bu türbe gerçekten çok güzel. Yalnız buraya gideceksiniz, 4 kişi olarak gideceksiniz bu türbeye. Bizim de size var sözümüz, gideceğiz. Ama yani gerçekten şu günlerde kriz geçirmek gibi oluyor insan. Üzere geliyor. Hani güneşe çıktığın zaman kriz geçirmek üzere geliyorsun. O kadar kötü ki güneş. Tamam kışın da bunu arıyoruz ama Allah normalini versin ya Rabbi ya. Gerçekten hani diyeceğim. Bir tartışmanın, kavganın içinde kalıyorsunuz hayatım siz. Bu türbeye gidin, dileğinizi tutun, duanızı edin. Gerçekten bak, tuttuğunuz duaların, dileklerin içinde iki tanesi olacak ama yalnız. Bak iki tanesi, çok şey gelebilir aklınızdan, çok şey çıkabilir ağzınızdan. Ama iki tanesi. Ondan sonra yola gideceksiniz. Bir türbeye gidin, duanızı edin. Ondan sonra bu yola çıkın canlarım benim. Ondan sonra yolunuz açılıyor. Hı hı. Elleme.
Ya bir tane türbe varmış.
Can...
Bizim aslında 3 tane gideceğimiz türbe var. Biri burada Server Gazi Türbesi. Biri o İzmir'de mi ne bir yerde, Manisa'da mı nerede?
Evet, Manisa'da.
Ha. Bir tanesi de
Ben oraya gitmekten korkuyorum.
Konya'da. Arkadaşlar İzmir'deki olan türbede mezarın altına elinizi soktuğunuzda zeytinyağı, eğer gerçekten mesela ağrıya filan sızın varsa gerçekten de iyi gelecekse elini uzattığında zeytinyağı doluyormuş şişeye.
Hı hı.
Ve şimdi mesela bir kap uzattığınızda oraya doluyormuş.
O senin kabını dolduruveriyormuş.
Bunu ya görenler var.
3 tane delik varmış. Birinden para, birinden düşünce, yani hastalıkla iyileşeceğin şişesini, birinden de bir şey daha veriyormuş.
Aa, tam ha.
Bir şeyler veriyormuş ama ben oraya gitmekten korkuyorum. Allah bilir neden.
Evet.
Bir iki yorumunu okudum gidenlerin. Kimisi gidip gitmiş, adağını tam yapmamış, orada düzgün yapmamış, geri gelirken kaza ediyor. 3 tane 4 tane can kaybı var. Kimisi kazada hasta olmuş.
Ney?
Yani gittiğin zaman da oraya söz verdiğin sözü tam tutman gerekiyormuş.
Tabii.
Ben ondan dolayı korkuyorum. Tutamam diye korkuyorum. Tutmaya çalışırım ama tutamam diye korkuyorum. O yüzden hani bir de Konya'da bu Meryem'in değil Mevlana'nın annesinin türbesi varmış.
Evet. Mevlana. Evet.
Oraya gitmek isterim. Gideceğim de nasıl? Buradan Gülizar Hanım'a da selamlar olsun. Gideceğim, geleceğim yanına, uğrayacağım yani. Öyle duydum ama Server Gazi'ye gideceğim.
Aynen.
Sizin için gideceğim yani.
Evet.
Şöyle havalar biraz normale dönsün dostlarım, gideceğim, tamam mı? Her yerini, her karesini göstertireceğim size. Fatma çeksin. Ben fazla yürüyemiyorum ama o çeker size, tamam mı canlarım?
Evet. Orası tescillenmiş bir yer. Gerçekten biz tescilledik. Annemin bir arkadaşı vardı.
Hmm.
Hastaydı, giremedi o gün türbeye. Annem dedi ki dışarıdan dua et kızım dedi.
Ben hastayım dedi. Nasıl namaz kılamayacağım anne?
Ha.
Anne derdi bana. Dedim dışarıdan dua et. Otur duanı et.
He.
Yani ama canı gönülden yap. Allah inandırsın. Yani şu anda beni seyreder mi etmez mi bilmem. Şu anda biraz dargınız onunla. Bir hafta geçmedi aradan. Çok güzel bir eş buldu. Şu anda emekli, bir evi var ve de rahatı yerinde. Şükür eder her zaman.
Yani konuştuğumuz zamanla da şükür ettiğini bilirim çünkü.
Evet. Yani biz tescilledik orayı.
Yani olduğunu biliyorum çünkü oranın, Allah'a çok şükür. Seyrederken sizin de dilek tutmanızı, istediğinizi söylemenizi istiyorum yani, tamam mı canlarım?
Evet.
Şimdi haber bekliyorsunuz bir yerlerden. Güzel, gerçekten güzel haberleriniz var ama bir tanesi toplantılı, böyle büyük bir yer sanki. Masalar var böyle, masaların etrafında toplanmış insanlar var. Oradan haber bekliyorsunuz. Burası resmi bir kurum gibi görünüyor hayatım. Ama bereketli bir kurum. Bereketli iyi bir yer. Çok güzel ve paralı bir yerde burası. Çok şahane bir yer. Ama inşallah senin beklediğin gibi, umduğun gibi gelir. Bir de su kabağı çıkmış. Kabak gerçekten bak sana bu kabağı gösterebilirim. Bir kalem bak.
Al bakayım.
Bak burada.
Aa, aa, vallahi gördüm ha.
Gördün mü?
Ana.
<laughs> Gördün mü su kabağı?
Allah.
<laughs> Canlarım. Şimdi eski zaman deyiminde şöyle bir şey vardı. Kadının birisi gerçekten çok hastaymış böyle. Çaresiz bir hastalık bu. Birisi demiş ki su kabağıyla filan kuyudan su kabağından dökmeden o suyu getirin bu kadına içirin. Bu iyileşecek. Çocuğu gönderiyorlar. Sabi gidecekmiş ama. Çocuğu, kız çocuğunu gönderiyorlar. Oradan çocuk doldurmuş su kabağının hani tas şeklinde ucundan kesmişler kıyısından. Geri tarafı tas şeklinde kalır onun. Onu doldurmuş şakıdın şukudun şakıdın şukudun 3 yudum kalmış içinde çocuk. Ne yapsın yani? Çocuk bunu getiren.
Ya, ya.
O kadın 3 yudum suyu içiyor. Ve gerçekten bak gerçekten bu da şeyli, ben bunu hani inanırım böyle şeylere. İyileşmiş kadın. Su kabağının iyileştirici bir yönü vardır hayatım.
Evet.
Evveli bizim çamaşır yıkardık, biz giyecek yıkardık deriz. Çamaşır yıkardık, bir kazanları vurardık. Çamaşır yıkardık. O zamanlarda hani evvelki halamgiller falan kullanırlardı.
Evet.
Sonra sonra şapşaplar çıktı, naylonlar çıktı derken çeşmeler çıktı. Evveli yoktu bunlar, nereden bileyim annem. Ama o su kabağının şifalı olduğunu çok iyi bilirim.
Evet.
Canlarım. Şimdi bir iş başvurusunda bulunmuşsun. İşi de çok dağıttı, kusura bakmayın ama biraz fazla bakarım, şey yaparım. Bir iş başvurusunda bulunmuşsunuz ama bu başvuruyu şöyle nasıl, gerçekten çok güzel. Başvurduğunuz yer de çok güzel. Yani ama bir torpil lazım size. Yani birinin eli gerekiyor buraya girmek için.
Hmm.
Bayağı bir şeyli bir yer. Hatırlı bir yer burası.
Hmm.
Gireceksiniz ama bu torpille hatırlı yeri de bulacaksınız ama bu hatırlı ele dikkat edin. Tamam mı hayatım? Sonradan size dönmesin, tokatlamasın sizi.
Hmm.
Yani o bak yemin ederim lale çıkıyor. Allah inandırsın. Lale'yi de göster.
Laleler.
Lale'yi göstersin sana bak.
<clears throat>
Gördün mü?
Ana, evet gördüm ben.
Şu. İşte.
Gördüm lan.
Gördün mü?
Aa, ben onu kuş olarak böyle bakınca kuş olarak görüyordum.
<laughs>
Kuş.
Allah, bakıştan bakışa ne kadar fark var görüyor musun?
Vallahi bak şöyle bak, kuş oldu, kuş olarak göreceğiz.
<laughs>
Sırtında bir şey olan kuş. Ama böyle bakarsan şöyle gerçekten şöyle çevirsen lale.
Evet.
Laleler, laleler, laleler.
Ve bu lale size ama ayın 9'unda bakın. Ama ayın 9'unda, ama 9 gün sonra, ama 9 hafta içinde. Tamam mı? Bu lale, bu iş yani işin altında bu lale çünkü. İş başvurusu dedim. Torpilli, hatırlı bir elli yüzünden gireceksiniz dedim ya. Burası 9 vakit içinde size cevap geliyor. Ve de arkası müthiş bir şey. Ağzımı uzandı kaldı. <laughs>
Aa. <laughs> O arkası. <laughs>
Hoşuma gittiği için uzandı kaldı dilim, özür dilerim. <laughs> Arkasına baksana.
Arkası.
Açıklığa, temizliğe, güzelliğe bak. Gerçekten çok şahane, çok güzel. Yalnız burası bir ada gibi bir yer. Bir deniz kenarı gibi bir yer. Ya da yakınında büyük bir okyanus ya da deniz var buranın.
Hmm.
Köy gibi, kasaba gibi bir yer ama denizlik var. Deniz yani sulu, etrafı sulu bir yer burası. Çok güzel bir yer. Hayırlı bir yerde. Gerçekten içindekine baksana, göbeğindekine bak. O kadar şahane. İçinizde çiçek. Bakın şu günlerde içinizde çiçekler açacak. O kadar şahane ki tuttuğunuz dilekleriniz yakın bir zamanda gerçek olacak. Yüzük isteyenlerimiz var, nişan isteyenlerimiz var ama biraz uzak daha bu hayatım. Birbirinizi tanımaya çalışın. Bunun üstünde yüzükler var bak iki tane.
Hmm.
Biraz hani nasıl diyeyim, aile illerin izin verdiği sürece, izin verdiği çerçeve içinde tanımaya çalışırsanız çok daha güzel olur. Bu yüzün tadından yenmez. Tamam mı hayatım? Ve de mutlu, huzurlu bir yuva verir Allah size. Bakın. Bir hastamız var. Gerçekten hastamız. Erkek bu hasta.
Ölecek mi?
3 tane çocuğu var. 2 büyük bir küçük çocuğu var bu kişinin. Yani hayırlısı diyelim. Allah hani taksiratı varsa affeder. Varsa yaşaması ekmeğini verir. İnşallah iyileştirir. Hayırlısı neyse olsun diyeceğim.
İnşallah düşündüğüm kişidir.
Değil değil.
Hmm.
Değil hayatım, değil. Bunun eşi gerçekten çok seviyor bunu. Yani bayağı bir ağlıyor.
Hmm.
Öyle bir ağlıyor sorma.
Canlarım, kalabalığınız harika bir şey. Bakın canlarım. Sanki bir bal arısı çıkmış. Evinize bereket geliyor ama bu bereketi böyle sanki bak öyle bir şeysiniz, çok tembelsiniz. Tembelsiniz dediğim şöyle. Tamam, şu günlerde sıcaklardan kalkamıyor olabiliriz, bir yere gidemiyor olabiliriz, canımız bir şey istemiyor olabilir. Yapmak, görmek istemediğimiz şeylerimiz olabilir. Ama böyle sanki birisi iteliyor böyle.
Ha?
Kalk artık yerinden, kalk artık yerinden ya da yap şunu yerinden değeri gibi böyle bir şeyleriniz var.
Ay. <laughs>
Dikkat edelim. Eğer böyle önerisi olan olursa ona dikkat edelim, kalkalım, biraz hareket edelim. Hareket etmeye çalışalım canlarım. Gerçekten çok güzel. Bakın biz yarın pikniğe gideceğiz. Ona göre siz de gelin hadi.
İnşallah. İnşallah. Yarın çekerim zaten. <laughs>
Çekeriz vallahi, değil mi?
Yarın oldu orada bile fal bakarım ben.
<laughs>
<laughs> Vallahi bak.
Bakarız. Şeye. Bu ne içiniz kapkara gözünü seveyim. Ya benim de kara içim ama şu günlerde şeyim yok.
Evet.
Depresyondayım, unutuldum.
Unutuldum.
Evet, böyle bir halim var.
Aldatıldım demeyeceğim.
Yok.
Aldatacak adamın gözünü çıkarırım ben.
Öyle birisi yok ki aldatamaz zaten ama şöyle. <laughs>
O yüzden kimseyi almıyoruz hayatımıza. <laughs>
Siz de gelin orada oturalım, tamam.
Hepiniz gelin canlarım. Canlı yayın açacağım kız yarın orada.
Ama içiniz çok çökmüş gerçekten. Aslında canlı yayın açsak biz ne güzel olur biliyor musun?
Açacağım bakalım orada bilmiyorum.
Orada değil de evimizde açalım ya. Orada kalabalıktan olmayabilir annem.
Olur. Olur. İnternet çekmez belki orada.
Honaz'a gideceğiz dostlar. Gelmek isteyen varsa gelsin.
Onaz gözü gideceğiz.
<laughs> Göze.
Mantar bitmiş midir kız anne?
Mantar mı kalır? Ben varım mantar yerine fosilleşmiş. <laughs>
Bir kuzu göbeği buldum ben. Bak inanamazsınız. Aha da böyle elim gibi elim gibi. 3-4 tane. Baktım abam, ilk abam buldu. Cımıcık şu kadar. Bana dedi bak bak buldum ben dedim. Sonra Ömer ağam buldu. Şöyle şöyle bak şu kadar şu kadar.
Yani o da işte hepsi yesin.
2-3 tane 3-4 tane falan buldum bak. Ondan sonra ben de dedim ki ben ama hissettim o gün ya. Keşke başka bir şey isteseymişim.
Bana dedi ki anne dedi benim. <laughs>
Bak dedim anne dedim ben öyle bir mantar bulacağım ki dedim sen bile şaşıracaksın dedim. Ondan sonra dolanırken dolanırken şöyle bir çalır gibi otun altına saklanmış. Bak yemin ederim size var zaten shorts videosu var şeyde bizim sayfamızda. Bak böyle böyle elim gibi kalın kalındı değil mi?
Evet.
3-4 tane böyle böyle.
Kürek gibi. <laughs>
Anam ben bir çığlık attım. Ömer abi diyorum ki anneme seslenmeyin de sürpriz yapam diyorum.
Ben aşağıda duyuyorum ama ormanda olduklarını unutuyorlar.
<laughs>
<laughs>
Ama nasıl bağırıyorum heyecandan.
Anneme söyleme anneme, ben aşağıdayım duyuyorum, sizin yanımda gibisiniz.
Ha? Ömer abi inanmadı biliyor musun? Ona şu kadar bir şey de zannetti. Bağırdım ya. Ama anne nasıldı ya?
Hı.
Çok güzeldi lan.
Güzeldi şimdi bir daha gideriz nasip olsa. Mart gibi gideriz.
Keşke para isteyeymişim. Gittim mantar istedim. Gördünüz mü? Bendeki şansan ta diyorum ve susuyorum.
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Canlarım çok güzel. Gerçekten ama şöyle bu sıkıntı şöyle bir kenara alalım artık. Bir kenara yani bir şeyler yapalım. Ya da şöyle bir cebimize alalım, bir kenarda dursun ya da cebimizden düşürebiliriz de inşallah. Bu sıkıntı gitsin bakın. O kadar büyük bir sıkıntı ki çok... Yani ne karar verebilecek durumdayız, ne de bir şeyler yapabilecek durumdayız. Uyumaktan başka bir şey düşünmüyoruz.
Uyumayı da düşünmüyoruz artık.
Ya uyuyor, kalkmak istemiyor, böyle yatıyor, hiçbir iş yok. Biri bir şey dese hani at diye ıstıran bir kişilik olmuşuz artık. Gerçekten çok sinirlisiniz ve çok acayip derecede.
Evet.
Şu günlerde de azı dişlerinizde ağrı çıkacak. Dikkat edelim, ağrı. Dişlerimizde ağrı çıkacak.
Azı dişi neresi oluyor kız şurası? Aha benim çok ağrıyor zaten orası.
Ağrılar ha. Ağzı dişlerde çok beter bir ağrı var. 4 tane dişiniz ağrıyacak gerçekten.
4 tane mi? Tüh.
Ha.
Annem en son bana dişin ağrıyacak dediydi. Ben de inanmadıydım. Ondan sonra bir hafta 10 gün sonra başladı dişim ağrımaya. Dedim ulan dedim her dediğin oluyor da dedim mikrop dedim.
Bir para olmuyor.
Niye para dediğin geç oluyor dedim.
<laughs>
Hadi oluyor bak o da oluyor.
Para oluyor da şimdi şöyle senin dediğin kadar büyük olmaz hayatım yani.
Bak. Bak. Evet. Sen az az diyorsun hakikaten de az az geliyor. Ben artık biz de yatırımlarımızı ona göre değerlendiriyoruz.
Az az gelecek zaten. <laughs> Evet.
Çok şükür kaybetmemeye <laughs> başladık.
Gelecek. O büyük para da gelecek ama biraz daha zaman yıl sonuna doğru.
Evet.
O bekleyeceksin ya hayatım.
İnşallah. Amin. Billahi ve melaketihi.
Hayatım, canlarım, evinizi yakın. Bak gerçekten bir ayağı sizin evinizin içinde, bir ayağı dışında. Gelecek olan bir tane böyle sürüngen var. Sürüngene dikkat edelim. Bu karınca yiyen gibi bir şey.
Ezin. Ezik gözüme.
Bütün enerjinizi emen, bütün enerjinizi sömüren, adının içinde T harfi olan, E harfi olan, S harfi olan böyle kişilere dikkat edelim. Tamam mı? Bütün enerjimizi sömüren kişiler bunlar. Canım bir kişi demiyorum bakın. Bir kişinin adında değil bu. Bu kişilerin adında diyorum. Kişiler diyorum bakın, dikkat edelim, tamam mı canlarım? Dikkat edelim. Eğer böyle bir insan görüyorsak amanın ben dışarı gidiyordum, telefon geldi de acil gidiyorum diye sıkkın, canın sıkkın olsa bile çık kendini at dışarıya. At. Tamam git. Hiç olmazsa görmemiş olursun kişinin yüzünü hayatım.
Ben ikisini buldum da bir tanesini bulamadım. S harfi o da var da o uzak diye düşünüyorum. Ayşe.
Ayşe kim lan?
Ayşe. Sonra söylerim. Şimdi videonun ortasında mı söyleyeyim? Anayım benim canım anayım.
<laughs> Ayşe kim ya demişim.
<laughs> Sonra beni... <laughs>
Kapınız güzel açılıyor. Öyle güzel bir kapınız açılıyor ki. İnanın böyle nikah kapısı gibi çiçeklerle bezenmiş bir kapı. Kapı, kepi demişim. O kadar güzel ki bir de bunun yani bir nikaha gideceğiniz daha doğrusu. Dolandırmayayım ben lafı.
Nikaha gittiğinizde böyle karşı kapıdan girerken o nikah kapısından çiçekli kapıdan geçerken dilek tutun içinizde. Gerçekten bak o kadar bir dileği çok şahane bir elması var. Müthiş bir şey bu.
O kadar arkadaşım evlendi. Vallahi bir tanesine gitmedim. Vallahi ben arkadaşlık edilecek insan değilim.
Ben boşuna demiyorum senden arkadaş olmaz diye.
Vallahi olmaz benden arkadaş ya.
<laughs>
Gidemedim ya.
Unuttun ama hepsini ya.
Hem unuttum hem bak şöyle oldu. Davetiyeleri attılar bana. Benden de silinmiş.
Siliniyor.
Şimdi bir de utandım geri bir daha istemeye. Kanka şimdi benden davetiye silinmiş bir daha atma deseydim. Bir de geceydi, araba yok. Nasıl giden oraya geri gelen diye düşündüm.
Gitsen abin getirirdi sen. Sen gündüz git abin getirir ne olacak?
Anne gece olur ya.
Olsun orada oyalanır.
Düğün yani sonuçta. En son mesela Gökbengül'ün şeye gidemedim. Ona üzüldüm mesela. Gideydim iyiydi.
Benim yanlış gittiğim gibi ana yanlış gelmişim dersin başka bir de otura korsun.
<laughs> Biz bugün düğüne gittik.
<laughs>
Annem dedi ki düğün varmış, akrabaydı bir de. Meğersem düğün gündüzmüş.
Akrabaydı.
Biz de gece gittik.
Biz de gece gittik. <laughs>
Bakıyoruz etrafa, tanıdık yok. <laughs> Ay.
Gerçekten yok. Kapıdan tabii geliyorlar karşılanıyor ya.
Ha.
Allah'ım şöyle bakıyorum kız bunlar nerede?
Ha.
Yok. Düğün gündüzmüş ben ters anlamışım lafı gerçekten.
Ha.
Ay biz gece gittik.
Bir de ben güzelce süslendim, püslendim. Ondan sonra oradan çıktık da Luna Park'a gittik oradan.
Rahmetli Mustafa'cık götürüverdi diye.
<laughs> Ay Allah'ım ya.
<laughs> O zaman araba yoktu, oğlan da yoktu, üniversitedeydi. Benim tanıdık vardı, iş arkadaşı Mustafa götürüverdi yaz.
Ya gündüz düğün mü olur ya? Gündüz güneşin böğründe kim de oynayacak? Kurtlarını dökecek.
Böyle size tatlı görünen, o kadar iyi görünen bir kedi yavrusu kadar nankör birisi var, dikkat edelim.
Tövbe ya. Kim kız?
Bilmiyorum.
Bizim etrafımızda hiç düzgün insan yok zaten. Hep nankör.
Kimse kalmadı bizde. Hep artık.
Hepsini tıraşladım değil mi ben?
<laughs>
Bravo bana. <laughs>
Canlarım, gerçekten o kadar güzel ki şeyleriniz yani içinizden geçenler, aklınızdan geçenler ama şu tabağa geçince bütün hevesim şeyim Allah yardımcınız olsun. Bu içinizdeki sıkıntıları alsın gitsin canlarım.
Evet.
Bütün abonelerimize diyorum, abone olacak kişilere de diyorum. Ne olursunuz biraz rahat olalım. Eğer çok sıkıntı içindeysek bir duş alalım.
Beni arayın.
Arayın Fatma'yı da arayın.
Arayın kızlar beni, oğlanlar.
Ha, ondan sonra baktınız geçmiyor mu?
Arayın ya.
Bir tesbih alınız elinize. Bir iki rekat namaz kılalım. Gel bakın gerçekten göreceksiniz sıkıntılarınız nasıl geçtiğini. Ha çok mu geçmiyor? Çık dışarıya. İnşallah bir bardaklık çay, bir çay bardağı kadar içecek kadar paran vardır. Bir yere otur o çay bardağını. Fatma'nın bir arkadaşı var 2 saatte içer. Sen <laughs> o civarda o kadar içebilirsin. Etrafı da seyredebilirsin. İçindekileri kafandakileri dağıtıp gelebilirsin hayatım.
Vallahi anılarımızı anlatsak buradan gülmekten geberirsiniz.
<laughs> Onun hesabı yani.
Yani bir bardak çay çıkar ya. Yani çay ödeyecek kadar çıkar yani etrafımızda, cebimizden yani.
Ya şimdi bir bardak çay olmuş 10 lira 15 lira. Ne yapacaksın biliyor musun? Ben sana taktiği vereyim.
Demle git.
Demleyeceksin termosuna 50 bardak kadar. Otur git otur.
Biri 50 çok yavrum, 50 çok.
Biz de öyle yapıyoruz.
5-6 bardaklık termoslar oluyor, onlarla yapabilirsin.
Bak biz mesela ha. Biz ne yapıyoruz? Canımız çok sıkıldık mı? Ömer abi diyoruz ki bizi Adalet Parkı var burada.
Evet bak.
Oraya atıveriyoruz. Ben buradan çay demliyorum, mısır patlatıyorum. Ondan sonra annem ben.
Çemçerez, çekirdek mekirdek koyuyoruz.
Ha.
Bazı Ömer oradan alıp geliyor.
Ha. İki abur cubur oradan da çekirdek alıyoruz. Oturuyoruz vallahi gece 1'lere 2'lere kadar, ondan sonra çıkıp geliyoruz tıngır tıngır.
Yani şimdi bu da olabilir canım benim.
Ha.
Hani illaki cebindeki para değil.
Ha.
Gidemeyenler de olabilir.
Evet.
Yakınında küçük, biz bak önceden araba yokken nasıl diyorduk? Yanımızda çocuk parkı vardı. Gerçekten bak. Çayımızı, pazar arabasının içine çayımızı, örtümüzü, yiyeceklerimizi alırdık. Gece gece. Allah rahmet eylesin. Artık etrafımızdaki herkes de ölmüş yani. Orada bir dedemiz vardı. Onlar da çıkardı ailelerinden. Gelenler oldu. Biz bir iki kere bizi görünce onlar da gelmeye başladılar. Gece gece orada durmaya giderdik biz.
Evet.
Yani diyeceğim çocuk parkı bile olabilir.
Evet.
Çocuklarınız oynar hem. Siz de bir açılırsınız. Rahat edersiniz. Gece ne olacak, bir şey olmaz.
Ama kimisi de şöyle düşünür. Yalnızsa mesela Fatma ben yalnız başıma nereye gideyim şimdi tadımı çıkar diyorsun.
Otururum orada. Yalnız gene otururum ya.
Ha. Ama kafa dinlemek daha iyidir.
Otururum. Yalnız da oturulabilir be gülüm ya.
Ha.
O zaman ne edeceksin? Çay demlemeyebilirsin ya da soğuk çay alıp gidebilirsin. Bir şeyler yapabilirsin mutlaka.
Ya ben şöyle şu kafadayım.
Yine etrafı seyredersin.
Etrafımda yılanlar olacağına yalnız olayım daha iyi. Bak yalnız olayım daha iyi.
Yani bunu yapabilirsiniz, rahatlayabilirsiniz, kafanızı dağıtabilirsiniz.
İşte
Yani diyeceğim,
kendinize meşguliyet bulun yani. Meşguliyet.
hayır, sıkıntıya atabilecek bir durum.
Ha işte meşguliyet.
Bu kere yapın, iki kere yapın. Bakın üçüncü ayaklarınız kendi gidecek oraya.
Evet.
Yine bazı İncili Pınar'a gideriz, bazı adalete gideriz.
Kız. Şş, belediyenin kursları var ücretsiz. Zumba kursları var. Haya huya edersiniz gelirsiniz.
Tabii canım, tenis var, yüzme kursları var.
Arkadaş edinirsiniz. Evet.
Bir bizim denizde değil, belki yurt genelinde her belediyede vardır bunlar.
Evet. Onları araştırın, yazılın.
Yani bir şeyle uğraşacak bir şeyler bularım. Boş durana şeytan ilişirmiş canlarım, tamam mı?
Evet.
O yüzden şeytana bulaşmaktansa iş bulmak iyidir hayat.
Çok doğru.
Tamam, uğraşacak bir şeyler.
Evet.
Şimdi bitti mi?
Kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve like butonuna basmayı lütfen unutmayalım. Ege'de Anne Kız'ın Yaşantısı 2 diye yeni bir kanal daha açtık. Oraya da abone olup bize destek olursanız çok güzel olur. Özel açılımlarımız ücretli. Özel açılım yaptırmak isteyenler ya yorumlar kısmında bana ulaşsın ya da Ege'de Anne Kız'ın Yaşantısı Instagram adresimizden bana direktmen yazsın. Hemencecik dönüş yapıyorum canlarım benim. Tatlışlarım, hepinizi çok seviyorum. Üzülmenizi kesin istemiyoruz.
Evet.
Fallarımıza çıkıyor. Üzgün oldunuz. Üzülmeyin artık diyoruz. Ve söz annemi bıraktıktan sonra artık kapatalım diyorum.
İnanın bana özel açılımdaki söylediklerimi burada söyleyemiyorum. Canlarım bir de şu var.
Bakın bana özel açılım yapıyorlar ama söylediklerime şaşırdıklarını bakın siz bile inanamazsınız.
Evet.
Eğer tam tek bilince her şeyi duymak istiyorsanız tam olarak özel açılıma buyurun derim, gelin. Şimdi hoşça kalın, dostça kalın. Sizleri seviyoruz, öpüyoruz, hoşça kalın.
Ara beni, öptüm seni, seni çok özledim.
Bu ne be? Yazı ne?
Deli gibi. <laughs>